1970 yılında Giresun'un Görele ilçesinin Karakeç köyünde doğmuşuz. Çocukluk yıllarımız köyümüzde geçti. İlkokulu köyümüzde bitirip, memleketimizde ortaokulu bitirdikten sonra yine hemen geçmişte buranın da bağlı olduğu ilçe olan Gazi Osman Paşa'mıza ortaokul mezunu bir öğrenci olarak Kur'an kursuna gelmişiz. Kur'an kursunda bir yıl okuduktan sonra fark dersleri vererek İmam Hatip Lisesi'ne, Gazi Osman Paşa İmam Hatip Lisesi'ne lise 1. sınıfa başladık. Yurtta kaldık. Gazi Osman Paşa İmam Hatip Lisesimizin yurdunda. Orayı bitirdikten sonra imamlık imtihanına girdik. Aynı yıl imam olduk. İmamlıkta bir yıl kadar süreyle çalıştıktan sonra Giresun'da yine Kocatepe'de kura çekmiş idik. O zaman Ankara'da kura çekiliyordu. Sen olarak Giresun'a başladık imamlığa. Bir yıl imamlıktan sonra İlahiyat Fakültesini kazanınca istifa ettik. Ve öğrenci olarak İlahiyat Fakültesine devam ettik. İlahiyat Fakültesinin son sınıfında öğrenciyken dışarıdan atamayla tekrar Gazi Osman Paşa'mızda bir camimizde müezzin kayyum olarak tekrar İlahiyat Fakültesinin son sınıfında bir yıl görev yaptık. Daha sonra askere gittik geldik. 8 aylık kısa dönem askerlik vazifesini ifa ettikten sonra askerlik dönüşü imtihanlara girerek bu arada İlahiyat Fakültesi 93'te 1993 Marmara İlahiyat mezunuyduk. Hemen akabinde askere gittik. Askerlik dönüşü de Diyanet İşleri Başkanlığımızın Dini Yüksek İhtisas Merkezi oldu şimdiki adıyla. Haseki Eğitim Merkezi'ne 12. dönem kursiyeri olarak başladık. 95'te başladık. 97'de 12. dönem kursiyerlerinden olarak mezun olduk. Bize kadar, bir önceki yıla kadar direkt Haseki'nin hemen mezuniyetinde müftülük atamaları yapılıyor idi. Bir önceki 11. dönem sonuna kadar. İlk defa bizde müftü atamaları olarak yapılmadı. Arkadaşlarımız vaiz olarak atandılar. İmtihan sürecine tabi tutulduk o arada. Ama ben İstanbul'da zaten müezzin olduğum için düzeni bozmak istemedik. Müezzinliğimize devam ettik. Arkadaşlarımızın bir kısmının vaiz olarak devam ettiği o süreçte. Ve müftülük ataması olarak da ilk olarak Hakkari Çukurca ilçemizden, sınır boylarından, Serhat şehrimizden, diyelim Kars için de aynı şey söylenir. İşte Hakkari'mizden başlamış olduk Çukurca ilçemizden sınıra sıfır noktada. Ondan sonra sırasıyla Gümüşhane Kürtün ilçesinde ilçe müftülüğü yaptık. Geçici olarak 3 yıl uzun süreli din görevlisi olarak Belçika'da bulunduk. Yurt dışı görevimizin akabinde Giresun Çanakçı ilçesinde 4 yılı aşkın bir süre ilçe müftülüğü yaptık. Ondan sonra Samsun Ayvacık ilçesinde 6,5 yıl kadar ilçe müftülüğü yaptık. Ondan sonra Trabzon ilimizde il müftü yardımcısı olarak 5,5 yılı aşkın bir süre görev yaptık. Ve son olarak da Sultan Gazi'mize 2022 yılının geçen yılın atamalarında Ağustos ayı itibariyle ilçemizde göreve başlamış olduk.